Ömer Bey.
Bizi motorumuza kadar götürür müsünüz?
Evet, götürürüm. Şuradan gitmemiz gerekiyor.
Evet. Bir yeni motor... Dur olmadı.
Ben gireyim mi?
Sen gir hadi bakayım.
<laughs>
Başla hadi.
Nereye Sürsek kanalına hoş geldiniz. Bugün küçük dost Buse ve büyük dost Ömer olarak küçük bir offroad deneyimi yapacağız. Nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz? Ömerli Barajı'nda daha önceden bizim keşfettiğimiz çok güzel bir nokta var. Çıkaracağım sizi.
Belki hep birlikte gideriz.
<laughs> Ben... Bu biraz şov oldu. <laughs> Bunu, bunu öyle bir attın gibi oldu sanki.
Abi oraya gidelim ya.
Evet tamam. Çünkü bu motor küçük bir rüzgarın azizliğine uğradık. Telefonumuz, daha doğrusu kameramız
Tripodumuz.
hepsi düştü.
Biz şimdi hazırlanırken abone olup yorum yapın o sırada.
Evet. Ben de üstüme çekip oldular. Şimdi sana <laughs> Ethem, Ethem bir dakika.
Edem.
Bu sen bir dakika. Şimdi size takip ederseniz teşvik ederim.
Sen. Bakayım. Aa, ediyormuş zaten. Dur. Dur yolcu.
<laughs> Ama ne yapıyoruz? Binerken kesinlikle böyle binmiyoruz. Haberim yoktu.
Aynı böyle biniyorsunuz kızlar.
Hadi gidelim. Oho dostum. Çok iyi bak bak. Oho. Karteli vurduk. İnşallah karteli vurmamışızdır. Wow. Huu, kayıyoruz ha. Ama çok kaymıyoruz böyle. Kendimizi öldürecek kadar değil. Oho. Sıkı tutun. Dostum. Ah. Nereden geçelim? Şuradan geçelim mi? Batar mıyız bayağı? Ha? Efendim? Hızlı geçersen mi? Oho! <laughs> Eskilere bak. Hafif kayıyor motor. Şuradan geçeceğim. Evet. Bana mısın demiyor valla. Kaldık burada. <laughs>
İlk kalışımız.
İlk kalışımız. Şöyle yapacağım. Ah! Ömer beş yüz X. <laughs> Ah.
Ben manevi destek oluyorum.
Şimdi ne yapıyorum? Şöyle yapacağım. Buradan çıkarım. Şimdi orada motoru çıkaramıyorsan bırak bu işi. Kardeşim ben
Bırakmıyorum kardeşim.
ben böyle seviyorum. Ah! Ah. Bataklık lan bura.
Evet.
Ah! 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 Ah!
Kırmızı öfke.
Girer mi buradan?
Bence girme.
Tamam. <laughs>
Bunu dememi bekliyormuş.
Dur şuradan bir... Evet, bence gayet iyi.
Bence de bayağı başarılı.
Bizim için bizim için gerekli olan maksimum girebileceğimiz yollar burasıydı.
Biz zaten aynen. Evet.
Burasını da beş yüz C C Honda'nın en az iki yüz C C de benim desteğimle <laughs> burada tabii canım, kendi hakkımda yedirmem.
Evet, doğru.
Şuraya geçtik. Evet küçük dostum.
Bu arada gerçekten batık balçık oluşmuş.
Atla sırtımıza gidelim bakalım.
Geliyorum.
İlk offroad deneyimimiz. Offroad değil de yani minimal bir off.
Bence çok güzeldi. Küçük bir off. Off dedi. <laughs>
<laughs> Offçuk.
Bir rodumuz yoktu ama off'u denedik.
<laughs> Bir rodamıza hani deneyimimiz çok iyiydi.
<laughs>
Gerçekten iki kişiyle de böyle çamurlu yollardan da güzelce geçtik. Herhangi bir sıkıntı yaşamadık.
Ve çok hoşuma gitti.
Değil mi?
Sert olmadı böyle hani canım acımadı hiç.
Evet ve şey de böyle korkutmadı bizi, böyle sağa sola savururum.
Evet.
Çünkü bundan önce buraya biz M T yirmi beşle geldik. M T yirmi beşte bizi böyle yani <laughs> poşetle kayıyormuşuz gibi bir hissiyat vardı üzerinde, değil mi?
Acaba düşer miyiz dedin mi hiç?
Acaba düşer miyiz dedim. Bir kere dedim.
Nerede? O çamurlu yer.
O da o çok büyük çamurdan böyle uzun bir mesafeydi böyle.
Bataklık gibiydi ama orası.
Bataklık gibiydi aynen böyle motor. O da hafif sağa sola kaydı yani böyle arka tarafa. O da çok normal olduğunu düşünüyorum.
Bence de.
Motorumuz biraz pislendi. Bu da e, normal yani ya, bir çamura geldik.
Normal yani bu yollara giriyorsak.
<laughs> Aynen bu yollara giriyorsak.
Ağlayacağım galiba.
<laughs> Evet, ilk ilk nazarlığımızı da yaptık.
Ağlamam geldi.
Şurada şöyle bir
Ben bunun giderileceğini düşünüyorum ama.
gidi hallederiz. Giderilmese de yapacak bir şey yok. Anahtarları çıkartanlar da bu.
Balta.
Bu insan.
Ağlayacağım artık.
Öncelikle yeni aldığımız sıfır mikrofonumuzun yere düşmesi sonucunda,
Çok üzüldüm. Bir, bir bahtsızlık var üzerimizde. Niye böyle oldu?
evet, sonra yeni aldığımız motorun çizilmesi.
Nazara geldik. Ben sana söylüyorum kimseye bir şey anlatma diye.
<laughs> O sırada YouTube kanalı aç. <laughs>
Ömer'in baltası ve Ömer. Ömer Şahin, Ömerli Barajı.
Artık buradan gidiyorum. Burası Ömersiz bir baraj olacak artık. <laughs> Çünkü burası bana lanetten başka hiçbir şey getirmedi.
Şunları keseyim mi?
He, kes de ondan sonra hapse atsınlar bizi. <laughs>
Şu gazeteyi de alalım, yakarız.
Gidip götünü silmiş.
<laughs> Biraz çamur ama botlarımızı giydik zaten.
Arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz kemik
Iı.
Otankatus ve Latin Putus'un <laughs> sağ göt kemiği.
Biraz biraz daha.
Yo yo hiç öyle şeysiz geldik. Sadece çakmakla geldik.
Gerçekten ızgaramızı bile getirmedik. Hatta şöyle bir şey var. O ateşi yakacağız ama üstünde pişirecek bir şeyimiz de yok yanımızda.
Aa, şimdi kapatalım.
Şimdi küçük bir alışveriş yapıp geleceğiz. Biz bir bakalım dedik burası güzel mi, ne durumda diye. Bir ateş yakacağız.
Anasını. Güzel miydi?
Beni acıktırdı. Şimdi güzel bir ateş yakacağız.
Evet, biraz çalkalandığımız için ateş yakacağız.
Aynen.
Küçük odunlar.
Bakma aslında üç saattir neredeyse motor kullanıyoruz.
Evet.
Alışverişe de gittik geldik.
Yaklaşık aynen bir yüz kilometreye yakın bir yol yaptık.
Kaybolduk.
Bunun çoğu araziydi.
Evet.
Sonra asfaltta da bir yol yaptık.
Çok güzeldi. Hava da gerçekten şansımıza o kadar güzel ki. Ya ben bu havayı seviyorum.
Evet.
Soğuk değil ama yakmıyor da.
Biz inşallah kameradan çıkıyordur böyle yaklaşıyor yaklaşıyor şey gibi olduk.
Ee, birazdan şurada olur.
İki tane kardeş var ya böyle, <laughs> böyle kendi kendine.
<laughs> Biliyorum.
Böyle sana ne biliyor musun? Böyle iki tane kardeş var böyle.
<laughs> Şimdi odun topluyoruz. Ömer topluyor. Topluyoruz diyorsak Ömer topluyor.
Bu sene sağ olsun.
O güzelmiş.
Yok, bu da nemli.
Olsun. Bence bulduğumuz bütün çalıları al.
Evet.
Aha! Kafama çam battı.
Yaş bunlar.
Ya ben bundan bir sürü kırdım.
Yavrum yaş onlar ama.
Yanlış toplamışım.
Buse.
Efendim neredesin?
Neredesin?
Sen neredesin?
Gel sesime doğru gel.
Dur.
Kız ne işin var orada?
Sen ne zaman gittin ki?
Gel gel.
Ben bir sürü ağaç topladım gitmiş.
Evet.
Yine bir çamura giriyoruz.
Motorla girdiğimiz yetmiyor.
Ve gerçekten şundan daha bin beterdi. Şimdi umarım düşmem.
Yok yok, iyiyim böyle.
İlk
Şey çıkaralım biraz.
çıra gibi.
Aynen elimizdeki balta.
Topladık.
Bayağı bir topladık. Ben bir doğal yaşam kadınıyım. Baltayı ters tutuyorum ama.
<laughs> Medeniyetimizi tam olarak buraya kuruyoruz, tamam mı? Şöyle.
Onu da alalım.
Onu da alalım.
Bence şunu da alabiliriz.
Şunu da alalım. Bak. Sen çok yoruldun, biraz dinlen ya.
Sorma sorma.
<laughs> Şunları da alalım şöyle.
Şunu da alalım.
Öncelikle, evet.
Şunu da alalım.
Öncelikle şöyle
Şimdi çok güzel bir ateş yakacağız.
birazcık daha küçültüyoruz ateşimizi.
Çok acıktım.
Bunlar topladıklarımız. Küçük küçük kıralım bunları.
Kıralım. Acılı ketçap yemek istiyorum. Uy. Burada da yiyeceklerimiz var. Bunu biraz şöyle koyayım.
Köpeklere kaptırma sakın ha.
Şimdi ateşimizi yakar, yükümüzü taşır, motorumuzu kullanır, karnımızı doyurur.
Çok erkek ya.
Her şeyimizi yapar.
Küçükken annem beni hiç üstüm pislendi diye dövmedi. Bu yüzden
İyi ki de dövmemiş ki.
bütün pis işler başıma kalıyor. <laughs> Sen yapıyorsun diye her şeyi bana yaptırıyorlar.
Ay şimdi dizimde bir sürü odun kırdım. İnşallah belli.
Doğada hayatta kalma çalışmaları için kendime bir şiş yapıyorum. Sosisleri koy. <laughs> Vahşi doğada yanınıza almanız gereken dört şey.
Bir adaya düşsen ne alırsın?
Arkadaşlar, vahşi doğada yanınıza almanız gereken dört şey. Kola Zero, sosisli ekmeği, sosis, tamam mı?
Sosis. Ve en önemlisi
Dana. En önemlisi bu <laughs> bunsuz dışarı bile çıkmaz.
acılı ketçap.
Acılı ketçap.
Olmuş mu?
Fena değil. Güzel. Oo, yandım. Kalk kalk kalk, ne yapıyorsun?
Ne oldu?
Oralarda közler vardır, yanarsın. Bak gerçekten.
Aa, sen gerçekten beş gün çalışınca kapalı bir alanda nefes almaya ihtiyaç duyuyor bence.
Ben genellikle bir ateş yakmaya, bir, bir şeyi böyle kesmeye, bir doğaya, bir sana.
Bir doğaya, bir bana.
<laughs> Sağ, sağ ol. Bütün hepsi benim özgür iradem. <laughs> Çık şimdi.
Oh. Ya o kadar her şeyi biliyorsun ki.
Çamurlarımızı da attık.
Evet, süper oldu.
Az kalsın gece tezgahına geliyorduk.
<laughs> Biz yer miyiz?
Yıkamacı abinin bozuk yok hikayesini bize yutturmaya çalıştı. Bu arada hiç radyatörü ellemiyorum. Çünkü gruptan bir arkadaş buraya tanzikli su vurmuş. Tanzikli su vurunca da yani çok üzüldüm. Ya kendim alınmış gibi üzüldüm. Tanımıyorum etmiyorum ama yani çok kötü bir şekilde radyatörün üzerini şey yapmış. Kuzum ilk bir şey yap. Çok kurulamaya çalışma.
Suyunu alıyorum.
İlk bir şeyini al. Diğer iki tanesiyle şey yaparız.
Tamam. Bir kuru bez al. <laughs>
Şimdi sana bir tane soru soracağım.
E tamam. Bilirsen.
Bilirsen sana bir tane sarı bez hediye ediyorum.
Sarı bez.
Şimdi ee, kurtulsa. Evet arkadaşlar, bir günümüzün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Böylelikle bugün N X beş yüzü hem otobanda, hem arazide, hem çamurda, hem toprak yolda, çimende, birçok yolda deneme fırsatımız oldu.
Çimende.
Bununla birlikte, yani bununla birlikte edindiğimiz bazı tecrübeler oldu. Motorun bazı eksikliklerini, eksikliklerini fark ettik. Bunlar neydi? Mesela <laughs> motorun hiçbir koruması yok. Değil mi? Yani motorun e, antifrizindeki saf suyu eğer okunmuş su değilse Allah tarafından bile korunduğunu düşünmüyorum tabii haşa. <laughs> Yani şu an yani bugünlük sadece Allah korudu.
Şu anlık sadece Allah korudu bugünlük.
Yani çünkü motorun koruyan hiçbir aksam yok. Koruma demiri yok. Kartel koruma yok. Elcik koruma yok. Yani bugün bir çamura girdik. Resmen tepemize geldi şey. Ee, çamurun hepsi sırtımızdaydı yani.
Su, evet.
Su, pislik. Herhangi bir koruma olduğunu düşünmüyorum. Ee, burada radyatör koruma, en azından bir radyatör koruma olabilirdi.
Yani yalandan olsaydı bari.
Çok ve yalandan yani böyle <laughs> grenajları bile uzatsalar bizim için yeterliydi.
Yıkayamadık bile.
Ama yok yani elimi falan da elimizi falan da hiç sürmedik. Ama şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bizim gidebileceğimiz yollar belliydi. Bu yollara biçilmiş kaftan. Yani gidebileceğimiz her yere kusursuz bir şekilde gidebileceğimizi düşünüyorum.
Evet.
Yani teknolojik olarak da çok büyük bir beklentimiz yoktu. Hemen yerleşelim. <laughs> Teknolojik olarak da çok büyük bir beklentimiz yoktu açık konuşmak gerekirse. Motorda zaten hani bir A B S kapatma yok. Bunu bir teknolojik olarak beklemiyorum. Hani herhangi bir sürüş modu olması kesinlikle gerekliydi. Ee, debriyaj, gaz kolu, pardon, gaz kolu elektronik değil ve buna bağlı olarak da sürüş, sürüş modları da yok. Yani ben arazide de aynı gaz tecrübesiyle gidiyorum. Normal otobanda da aynı gaz tecrübesiyle gidiyorum. Tamamen yani kendi inisiyatifimde bir tecrübem varsa motoru hani bu yollarda sürebiliyorsun. Yani sana kolaylık sağlayabilecek hiçbir şey yok. Yani onun dışına bakıyorum.
Dediğim gibi e, kartel koruma ve koruma demirleri hiçbir şey.
Hiçbir şey yok. O kadar hiçbir şey yok ki.
<laughs> O kadar hiçbir şey yok ki.
Hani bakıyoruz ne yoktu diye Ömer hatırlayamıyor. Ne yok? Hani burada ne vardı da yoktu <laughs> normalde.
Ha, bir şey olsa aynen <laughs> sıfırdı.
O kadar boş yok.
Yani bu motor benim gözümde motor camiasının Fiat Egea'sı. Ama bizim beklentimizi karşılıyor mu?
Karşılıyor.
Sonuna kadar karşılıyor. Benim girebileceğim arazi alanlarına giriyor mu? Giriyor. Gidebileceğim yollara gidiyor mu? Gidiyor. Benim dünyalar güzeli artçımla birlikte istediğim şekilde gidebiliyor muyum? Rahat edebiliyor musun bir tane?
Evet ediyorum.
Ediyoruz. Yani sadece arç koltuğu, yani e, seleyle de alakalı şöyle bir şey belirtmek istiyorum. Sele geniş.
Hı.
Sürücü için de artçı için de. Ama konfor açısından uzun yolda biraz totinizi çok küçük bir şekilde ağrıtabilir.
Evet. Bunu ilk gün çok az denediğimizde bu tahminde bulunmuştuk zaten ama bugün de haklı çıktığımızı fark ettik.
Ee, evet. Evet. Bugün daha çok hissettik. En az yüz elli kilometre falan bir yol yaptık biz.
Evet, bayağı yaptık.
Çoğunluğu bunun arazi, çoğunluğu arazide mi? Yarı yarıya arazide oldu. Onun dışında bizim e, tespit ettiğimiz eksikler bunlar. Ve şunu da söylemek istiyorum. Bu motoru şu anda ilk lansman fiyatıyla denek faresi olarak atıldı bu motor. Alınacak mı, tepkiler nedir diye. Bununla birlikte koruma aksesuarlar, yani korumaya da geçiyorum, herhangi bir aksesuar getirmediler bile.
Keşke bari lansmana özel deselerdi ki bunlarla birlikte üç yüz doksan.
Yani dedik ki örnek bunlar da var. Bu, hani evet birkaç tane üzerinde aksesuar olup da üç yüz doksan diyebilirlerdi ama onlar da yok.
Evet. Sadece lansmana özel deselerdi en azından.
Aynen onlar da yok. Yani dediğimiz gibi çok eksikleri var. Eksiklikten kastım aslında şöyle açık konuşacağım. Ya adam demiş ki sana bak kardeşim ben seni e, durduk yere sana bunu da koyup bunu da koyup bunu da koyup fiyatı şişirmiyorum. Bak motorun bu, uygun tutuyorum fiyatını. Açık konuşuyorum, bence uygun. Yani üç yüz doksan dokuz bin lira bu motor için bedava. Çünkü Honda'nın kendini kanıtlamış bir bloğu var. Hani Honda'nın parçalarını da hani motora böyle dokunduğumuz zaman hiçbir gıcırtı, sallantı vesaire yok. Motor taş gibi. Gerçekten motora bindiğin zaman hissediyorsun Honda kalitesini.
Bu da biraz şey gibi ama şey demişler senin dediğin gibi, ben sana ana malzemeyi şu fiyattan veriyorum, sen üstüne istediğini al.
Aynen. Sen üstüne istediğini al. Bütün
İster uygun fiyatlısını al, istersen orijinalini al.
Aynen, aynen öyle. Yani ama satmak için de fiyatı makul seviyelere indirmek için de böyle bir şey yapmış.
Evet.
Şimdi bir e, düzenleme yapmışlar motora. Bizim için ideal mi ideal ama tamam kardeşim hani bunu diyorsun da dümenden olsa bir aksesuar getir ya.
Hı.
Ben ça- çanta koruma demir <laughs> niye vermedi?
Bari koruma demiri verseydiniz bize. Niye vermediniz?
Bak üzüldü kız. <laughs> Yani şurada bir tane e, çanta takacağım. Çanta demiri de yok. Hani ucuzu pahalısını alayım diyorsun, pahalısı da yok.
Aa, e, o bile. <laughs>
Kızın bütün beli ağrıdı ya.
Mahvoldum, sırtım böyle.
Valla böyle geri geri gitmesinden beli ağrıdı kızın ya. Ama dediğimiz gibi motorumuzdan gerçekten memnunuz.
Çok memnunuz. Çok memnunuz.
Evet, çok o kadar bok attık.
Ve çok memnun. <laughs> on dakika gömeriz ama biz dost acı söyler.
Ve çok memnunuz, evet. Aynen. Dövsek de sevsek de bizim kendi motorumuz ve kırmızı cayır cayır parlıyor.
Biz Honda'yı seviyoruz. Evet.
İyi ki güzel bir seç renk seçeneği yapmışızdır.
Ve gerçekten şey de çok hoşuma gitti. Orada offroad yaparken o çamurların içinde de kırmızı çok güzel gözüküyordu yani.
Evet. Evet, kesinlikle. Ve arkadaşlar ben size bunu söylemek istiyorum. Motorun üç rengi var.
Kırmızısını alın, beyazını alın, siyahından uzak durun. Çünkü mat siyah inanın berbat bir şey.
Siyah mat mı parlak mı bunun?
Görünürde mat mat.
Hı.
Görünürde sadece şuraları parlak, burası mat.
Hı.
Görünürde en yani çok karizmatik duruyor siyah.
Çok asil duruyor, evet.
Çok asil duruyor. Bunu kabul ediyoruz. Şimdi bu bir göreceli bir kavram ama ben kullanış açısından. Çünkü motorla uzun yolda gideceksiniz muhtemelen. Araziye de girmek isteyen, ufak bir araziye de girmek isteyen olur. Çizik vesaire ya olmuyor, anladınız mı? O matlık.
Onun için araziye girmenin de gerek yok. Senin bu arada tecrübesi olduğu için söylüyor zaten. Önceki motoru tamamen siyahtı.
Evet.
Hiçbir yere girmesen de pisleniyor zaten.
Evet, motor kendi kendine beklesin, üzeri tozlanıyor.
Aynen. Sen bir yere park et, pisleniyor yani.
Ya bunu ufak bir cila bile sürsen parıl parıl.
Mesela o kadar şeyden sonra zaten az önce izlediniz. Sadece su tuttuk. Sabunla yıkamadık bile yani.
Evet, sadece tut, sabun falan dökmedik.
Bezle de kuruladık o kadar.
Bezle de kuruladık. <laughs> Sarı bezle de tozunu aldık.
Evet. <laughs> Aynen öyle oldu.
Evet. Ama çok güzel bir gün yaşatmamızı sağladı motorumuz.
Evet. Evet. Çantamız olunca her şey çok daha güzel olacak.
Kafamızda birçok çantamız olunca aynı her şey daha güzel olacak.
Çok daha uzun rotalara çıkacağız.
Evet, adını öğrenemediğimiz abi <laughs> çok, çok teşekkür ederiz, bizim eşyalarımızı beklediniz.
Evet balıkçı abi, biz sana sosisli verecektik ama seni görmedik.
<laughs>
Sen balık tutmaya gittin. Yoksa sana sosisli getirecektik.
Balık tutmaya gittim. Gittiğimiz yer gerçekten çok güzeldi. Ailecek gidilebilecek bir yer.
Evet.
Orada balık tutmak isteyen balık da tutabilir.
Ve bence herkes de öğrenmiş.
Evet, biz ilk gittiğimiz o kadar güzeldi ki.
Ticarete bile açılmış. Olta satıyorlar kapıda, öyle düşün.
<laughs> Evet, böyle güzel manzarası da çok güzel.
Evet, keyifliydi.
Manzarayı böyle izlerken, biz tabii yanımızda şu an henüz sandalye vesaire taşıyamadık. Bolu'da gitmiştik, böyle çok güzel manzarası olan, <laughs> olan bir yer vardı.
Çok güzeldi. At yaylası.
Bu <laughs> aklıma bir şey geldi söyleyeyim. Tam şuraya bir yere veya videonun bir arasında koyacağım o. <laughs> Bu
O büyük... Ya. Büyülü anı.
senin, bu senin, bu senin bana suç atman.
<laughs>
Hiçbir şey yok, bir anda suçlu böyle.
Ömer ya.
Ömer ya. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Evet. Güzel tepkileriniz için de çok teşekkür ederiz.
Takip eder edersiniz. Evet, bir önceki videomuza gelen güzel yorumlar için de çok teşekkür ediyoruz.
Çok güzel tepkiler aldık. Çok hoşumuza gitti.
Ee, çok sağ olun. Bizi takip et, etmeyi sakın unutmayın.
Evet.
Çünkü devamında çok daha güzel videolarımız olacak.
Abone olun. İyi ki varsınız.
Şu an biz de acemiliğimizi atmaya çalışıyoruz açık konuşmak gerekirse.
Evet. Hem kanalın hem de biraz da motorun acemiliğini atmaya çalışıyoruz bence.
Evet. Sizleri seviyoruz.